Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey yok. Var mı bir itiraz? Yoksa hala mutlu musun?
Ölümsüzler Meclisi'ne seçildin. Bu mecliste hiç kimsenin ismi yoktur.
Sen kendini ne sanıyorsun? Cevap ver lan bana!
Bu mecliste kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur. Bu meclise girenin kendi yoktur. Geleceği yoktur. Eşi ve çocukları yoktur. Bu meclis bu milletin varlığının bizatihi kendidir. Bizler bu milletin bekası için hizmet ederken, mücadele ederken bizimle misin? Bizim sırrımızı taşıyabilir misin?
Sır nedir? Bunu nasıl başaracağım? Kiminle? Nasıl? Yanımda duran insanları çok seviyorum. Ama buraya kadar bile gelmemiz mucize. Buradan ileriye üç adım daha gidecek gücümüz yokken dünyayı yönetmekten bahsediyorsunuz.
Biz yapmadığımız, yapamadığımız bir şeyden bahsetmiyoruz. Senden yapmadığın ve yapamadığın bir şey de istemiyoruz. Metehan'ın yanında kaç kişi vardı? Tuğrul Bey'in, Osman Bey'in, Mustafa Kemal'in.
İsmini saydıklarınız devlet kuranlar. Benim onlarla benzer ne yanım var?
Biz senden devlet kurmanı beklemiyoruz. Bizim güçlü bir devletimiz var. Bu devlete ve millete sahip çıkacak lidere ihtiyacımız var.
Niye ben?
Sınandın ve başardın. Seni biz yetiştirdik. Efe olarak doğdun, Ali olarak büyüdün, Polat olarak tarihe geçeceksin.